Merhaba.
Tamam. Gökten indirler.
Aa, yeniden doğduk diye bir tane barım siyah benim. Yani azıcık bir yüzde beşlik bar siyah herhalde artmıyor.
Marshmallow var.
Enayisin bana yani, anladın mı?
Olabilir.
Backpack alın, backpack alın, backpack alın. Luggage. O sağda da luggage. O önde de luggage.
Oğlum bayağı luggage var.
Oo. Oo solda da luggage.
O şurada da var. Sola gidiyorum ben. Gidelim rastgele.
Oo bu ne lan? Değişik luggage'lar var.
O siktir.
Yok artık.
Bu ne lan? Soğuk soğuk soğuk. Burası soğuk.
Ama ben
Lan canımı aldı.
Abi koş.
Lan bu ne, ölüyorum. Kanka commune yazıyor ama commune değil mi?
Ah.
Ama.
Ne yaptın lan? Uykum geldi.
Ay.
Öldüm direkt. Ya kanka dalga mı geçiyor? Ya ananın şeyi kanka.
Biraz poz ver, poz vereceğim.
Ya. Okey.
Sinan bunu al, backpack'i alsana.
İyi ben C S'ye giriyorum.
Aa, luggage. Bartu'yu doğuramıyoruz mu ya?
Adam, adam var bir
Oo, oo marshmallow.
Let's go.
Ocak, ha, marshmallow değilmiş bu ama.
Bak.
Salak çıktı ya. Çantama bir şey koyabilir misin? Onu koysana. Ve yer var mı çantamda? Yaraydık. Yaraydık. Donuyorum. Donuyorum. Üşümesin beni.
Okey. Sıfırdan iyileştim.
Ping atıyorum bak.
Basılmıyor değil mi?
Aa, doğdum lan.
Basılmıyor.
Oğlum ölmüyormuşuz. Beyler.
Shift'e bas, shift'e bas. Hadi.
Sing we now, sing for the year.
Bu ne?
Beyler bu ne?
Bu ne?
<laughs> Bu ne yani? Sanki yarrağı yedik gibi ya.
Buradan gel.
Sinan'ın anlattığı planın <laughs> saçmalık bak. Şöyle Spider-Man tarzı. Gördüm gördüm. Bir de Yılmaz sevindi.
Sinan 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 ne yaptın Sinan?
Sinan.
Eee T R T R gibi bir şey.
Tamam Arda'ya medkit at. Arda dur Arda. Aa Sinan atacağım medkit'i sikeyim.
Attım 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 attı arkan arkanda arkanda. Oğlum iyi attı lan, tamam iyi attı.
Ha tamam çok iyi zannettim kanka pardon. <laughs> Düşme lan.
Ne yaptın? Öldü öldü.
Beyaz değil ya normal.
Ben de beyaz.
Benim, benim rengim ne?
Sen Bartu rengi. Arda beni de alman lazım. Arda. Arda.
Çık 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 bas bas bas.
<laughs> Kanka.
Anasını amındayız daha da daha da bu ne?
Ne geldi gerimi de görmüyor. Arda bence burada
Oğlum nereye geldiniz amına koyayım? İnsa'ya baktım iki saniye hiçliğin ortasına gelmişsiniz. A atlasanıza.
yapmamız gereken şey belli bence.
Sağ tarafa doğru atlasanıza.
Bir şey diyeyim mi? Bur burada harbiden bir şey geç. Bir dakika.
Atlayacağım mı?
Atlamayacağım da bir belki şey gider ya, sis gider.
Kanka yok gidemiyorum.
Kanka yok.
Burası max
Aşağı atla.
Kanka.
<laughs> İstiyorsanız aşağı atlayın direkt.
galiba. Beyler. Arda.
Dream on, dream on, dream on, dream on, dream on, dream on, dream on.
Hayır. Dur dur. Kanka kanka kanka. Kanka Arda Arda.
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Sing with now, just for today, maybe tomorrow, good love will take you away. Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.
Abi direkt kayıt yok, direkt kayıt yok. Of. Gene almıyorum.
Direkt nasıl kayıt yok?
Abi açmıştım kapatmışım salak gibi ya.
Oyundan başından beri beridir mi yok?
Yok evet şimdi başlattım.
Ay, kafamı sikeyim gerçekten ya.
Ulan o kadar yangın yaptı klip çıkmasın diye o yüzden değil.
Harbi gerçekten ya.
Abi de dünyanın bir video çıktı kanka az önce. Sen onu bile almadın.
Of of of.
Bir video çıktı ya.
Of of vallahi ağlayacağım.
Tamamen random.
Oh, marshmallow. Yürü yürü yürü. Altımız çatlıyor bak gene.
Lava geliyor mu harbi arkamızdan? Day nine
Eee bitmemiş oyun.
demiş. Abi bir de buradan yukarı mı çıkacağız?
Bu ne?
Oyunum dondu.
Şaka. Dağdan yukarı çıkıyoruz. Abi.
Lav artıyor mu lan? Artmıyor tamam. En azından lav artmıyor. Gel abi karşıda.
Beni takip edin.
Abi. Kıl Clash'tan adamı takip et.
Buradan değil şuradan.
Ananı.
Gel.
Biz şu an Efe diyoruz ama gelecek nesil baba diyecek.
Nereden nereden? Düştüm ben az önce. Stamina yenileyemedim. Sıkıştık orada.
Kanka. Onu sikeyim.
Ananı sikeyim yok artık.
Hayır ya.
Ragnarok oldu.
Hayır ya.
Ragnarok oldu. Ragnarok oldu.
Nasıl, nasıl oldu?
Gelin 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 gelin
Efe
Nasıl oldu?
gelin gelin.
Efe şu Efe Efe şu arkada böyle bir yer var ha. Oraya boşuna mı çıkıyor? Sanki şu, şu şöyle şuraya gidebiliyoruz bak buradan.
Tamam gidelim. Gidebiliyoruz mu oradan? Bence oradan gidemeyiz oraya.
Deneyeceğim. Bir de bakayım ben gelirim.
Ya tam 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 gitti gitti tam gitti. Geliyorum.
Gel gel.
Biz de al biz de al. Bartu benim yetmeyebilir.
Magma var burada. O yüzden yanıyorum. Yaklaşamıyorum.
Tam yetti. Okey.
Aa yanıyor.
Abi lav artıyor, lav artıyor. Çok korkunç. Lav artıyor. <laughs> Çok korkunç amına koyayım. Aşağı bakmayın, aşağı bakmayın.
Kanka şarkı değişti.
İyiyiz iyiyiz.
Ee,
Sinan çabuk atla çabuk atla.
şuradan çıkıyorum şuraya doğru.
Ben benim yetmedi lan stamina.
Gelebiliyor musun?
Yanıyor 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 yanıyor.
Ben tutmaya çalışacağım seni.
Burası da yanıyor. Bartu yanıyor burası da.
Beni alın beni alın beni alın. Heh, tamam.
Gel gel gel.
Lagıcı var burada ama.
Ne oluyor lan?
Karşıya gidelim.
Niye yandın?
Burası yanıyor.
Gel gel.
Okay.
Gel Geliyor lan. Bir şey var mı?
Ne o? İp var.
Rope var.
Yanıyoruz. Yanıyoruz.
Lollipop var.
Ben yanıyorum.
Ben de yanıyorum.
Niye yanıyorum?
Tamam burada yanmıyoruz, gel. Burada yanmıyoruz. Gel gel, burada yanmıyoruz.
Yanıyor yanıyor. Burada da yanıyor. Burada da yanıyor.
Ben yanmıyorum, ben yanmıyorum.
Ben niye yandım lan?
Tam şu an yanmıyor.
Yanıyorum.
Allah Allah, nereye
Ya bu arkaya bak. Nereye gideceğiz oğlum?
gitti? Ben mi yanıyorum?
Çıkabiliyorsanız çıkın buraya. Tutacağım, tutmaya çalışacağım size. Tamam, tamam. Direkt üste çıkın. Tamam.
Abi gene yanıyor burası.
Biliyorum yanıyoruz şu an. Farkındayım.
Oğlum full yanıyor. Nereye gideceğiz?
Karşı şu, şuraya ka- karşıya gittim.
Karşıya.
Karşıya gittim.
Ben de gittim.
Oh.
Tamam yanmıyoruz şu an. Bekle.
Looking for James. He's got it.
Ananı sikeyim.
Gel, gel.
Niye çıkamıyorum?
Oğlum saat gel.
Olmuyor. Heh, tamam. Oh.
Ha?
Tamam. Ş- şöyle mi?
Karşıya atlayacağız aynen.
Tamam.
Buradan atlarız gel.
Efe lav geliyor. <laughs> Çok korkmamız lazım.
Bakma lava, lava bakma. Senem bitti, Allah kahretsin.
Şey. Nereye?
Şuraya yukarı çıkabilir mi hala ya?
Arkanızda lagıcı var.
Gidiyor.
Atlama yeri var bak. Arkanızda lagıcının olduğu yerde atlama yeri var. Efe bak tam karşında.
Aa evet.
Oraya mı diyorsun?
Doğru.
Şuraya mı?
Orasıdır ya. Ya bunu boşuna koydularsa ben bu oyun yapımcısının amına koyayım yani.
Tamam. Ne olur yemek ya. Sen aç mısın?
Al. Yo al, ben çok az açım.
Tamam. Karşıya tırmanıyorsun direkt.
Buradan çıkabiliyoruz mu ki oraya? Ben...
Efe dur, lollipop yiyeyim. Bu stamina sınırsız oluyor. Çıkayım alayım seni.
Tamam. Tamam çık aynen. Çık al beni oradan aynen. Ama çabuk atla. O sonra hız veriyor.
Gel gel. Al direkt çıkılıyormuş bu arada. Direkt atlarsın da gel. Dikkat et.
Ne oldu lan? Beklesene beni burada. Gerçi köşeye yer versin sana biraz. Hemen karşıya atlıyorum. Sıkışmayalım.
Çok iyisin.
Karşıya atlayacağım ben buradan.
Geldim.
Bandaj var. Flare var. Flare da götüme sokarım.
Bandaj ben. Burada duruluyor hatta, gel gel.
Tamam.
Aa az kaldı az kaldı.
Buraya. Aa yet yetmeyebilir. Ha dur. Beklesene beni. Şurada şu küçük bir aralık var. Biliyorum.
Abi artık beni alman lazım.
Tamam tamam gel gel.
Yetmeyecek galiba.
Sing with now, sing for the year, sing for the
Tutundum ya, sonra stamina bırakmıştım. Belki yemektir.
Burası yap.
Ben de acıktım şu an.
Ya lollipop'unu sikeyim. Bir peki götüme sokuyor. Tamam çıkalım. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Geliyorum ben de. Çıktım.
Lollipop kullanmak zorunda kaldım. Kendime bir basayım mı? Yanmaya gerçi gider şimdi ya. Çok az staminam var.
Efe, Efe uyku e, e, full e, full bar oldu Efe.
Öleceğim mi lan? Öleceğim mi lan?
Bartu Efe eşit Efe Efe eşit Efe eşit Efe.
Tamam güzel güzel güzel.
Okey ah.
Güzel güzel güzel.
Efendim efendim.
Tamam tamam oğlum adam son anda şey yaptı.
Nereden gidiyorsun sanki? Şuradan. Ha ipim var ama
Ya var var burada ya. Gel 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 gel.
oradan nereye?
Oradan aa olur olur olur.
Ha.
Nereye?
Efe sol yukarı sol yukarı.
Nereye lan? Ben geldim.
Direkt şuraya mı? Aynen direkt değil mi? Direkt oraya mı?
Buradan çıkar mıyım?
Yok. Yok yok yok. Çıktın mı?
Olmuyor.
Aa,
Oğlum karşıda da yok ki. Ben anlamıyorum. Karşıya bakıyorum. Karşıda yanlış yere de gelmedik.
Biraz daha soldan kanka. Biraz daha sola gelebiliyorsun. Tamam.
bir öyle dene bir de.
Bekle. Tamam. Sen istediğin zaman zıplat.
Sanki biraz daha iyi oldu. Emin değilim. Aynen.
Oldu oldu.
Oldu.
Çıktım, çıktım. Gel. Bası şey yapabiliyor muyum? Alabiliyor muyum ipi?
Yok.
Az daha ittir az daha Bartu Bartu az.
Tamam alırım. Tırmanırım, tırmanırım, tırmanırım. Bırak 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 bırak.
Ne oldu?
Bırakmadım bırakmadım.
Ba- tamam hayır değil. At at. Hadi bırak ipi.
Ha tamam.
Orası iyiydi.
Şu an
Tamam bırak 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 bırak. Çok şey yapma. Aynen yeter yeter.
Okey okey şu an okey okey şu an okey.
tamam. Çok harcamıyorum o zaman. Gel abi.
Karşıya mı? Karşıya da gidebiliriz.
Karşı daha rahat bence evet.
Böyle. Ha, tamam. Şuraya mı direkt? Atlayabiliyoruz mu?
Hı hı. Var mı şey ucunda yeri?
He.
<laughs> Kanka birazcık Final Destination tarzı olmuş.
Yok mu? Dur dur bekle bekle dur. Kaç şuraya atlayalım.
Efe.
Yetişirim mi oraya?
Yok ya Efe yok yok.
Kanka dur bekle. Bak. Sen benim ustamsın tamam.
Buradan gidemiyoruz ki.
Ben çırağım. Ben, ben deneyeceğim tamam.
Nasıl?
Geri git.
Hayır ben gideyim oğlum. Ben ustaysam.
Hayır. Git arkanı dön.
This is your last lesson son.
Bak bak. Hayır hayır.
Move away, move away, move away.
Hayır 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 çık.
This is your last lesson.
Ba bandajını çantana koyacağım hayır.
Move away, move away kid, move away kid, move away kid, move away.
<laughs> Okey okey okey.
Ah geçti lan. Ah ah ah.
Oh. Çok yakın çok yakın. Hadi bitiyor bitiyor.
Efe bayrak gördüm.
Aa, ilk kez bayrak var. İlk kez bayrak var. İlk kez bayrak var.
Nerede?
Vardı ilk kez bayrak var.
Oh, oh, oh.
İlk kez bayrak var.
What? Beyaz bayrak.
Peak. Peak. Peak yazıyor.
Bitti mi lan? Bitti mi lan?
Her yerde gemiler var.
Day eight yazıyor.
Peak yazıyor.
Kanka gene bir bokluk olabilir ya. <laughs> Dikkat edelim.
Hayır hayır oğlum. Olmaz. Dark Souls mu amına?
Kanka öyle demeseydin ya keşke.
<laughs> Bir anda şey dedim, Ragnarok çıkıp şey dağdan çıkıyor böyle parçalıyor dağı.
<laughs> World Eater çıkacak şimdi bir anda. You think this is over <laughs> diye böyle çıkacak.
Beyler statü yok.
Bitti lan.
Beyler statü yok.
O bayrak ne lan? Oğlum bitti oyun. <laughs> O yüzden yok.
Biren var orada.
Flare var.
Flare var.
<laughs>
Aa, atacağız şey gelecek, gelecekler. Bizi almaya gelecekler.
Aa evet evet. <laughs> Buradayız. Buradayız.
Bizi vurmayın.
Aa geliyor.
Yak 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 yak. Bir tane yak yak.
Geliyor geliyor. Aa geldi geldi geldi.
Nerede lan? Ha gördüm.
Üstünde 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 üstünde.
Geldi geldi geldi. Geldi.
on dokuz aşağı atla aşağı
Ne?
Ne ne?
atla aşağı atla aşağı atla.
Çık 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 ipe ipe çık ipe çık.
Yukarı yukarı.
<laughs> Ya.
Ben çıkamıyorum.
A-
Let's go. Let's go.
Let's go.
Beyler <laughs> ben yokum.
Let's go.
Lan Efe. <laughs> Sinan yok.
Sinan yok, Sinan yok.
You peaked. You.
Your friends left to die.
Ya Sinan amına koyayım, nasıl kayıt almadım ya?
Of ya of of şu an gerçekten full full peak yani full peak gameplay olacaktı.
Lanet olsun ya.
Selam kızlar.
Oğlum.
<laughs>
Sen neredesin ya?
Neyse dur kaydı kapatayım.
Sen pilot mu oldun?
Oha o ne lan, o bende yok.